Evet, geçelim kameramızın karşısına. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün günlerden pazar. 27'si mi 28 Haziran mı ne, öyle bir şey. Bugün sınav var hatta. Bütün gençlere başarılar diliyorum. Başarılı olamayan arkadaşların da aileler üstüne gitmeyin. Biz de başarılı değildik. Bütün arkadaşlara Allah zihin açıklığı versin. İnşallah herkes istediği bölümü, güzel yerleri kazanır. Kardeşlerim, yeni bir video ile beraberiz. Genelde videoları ön tarafta çekiyorum. Bugün de şöyle yavruluk kısmında çekeyim dedim. Zaten konumda yavru boylandırma, yavru büyütme, nasıl büyütebiliriz vesaire vesaire. Şimdi videoya başlamadan önce şöyle kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Balık almak isteyen arkadaşlar veya yem almak isteyen arkadaşlar, ücretini göndermeden herhangi bir şekilde balık ayırmıyorum. Veya yem göndermiyorum. Çünkü kimse yanlış anlamasın ama yem ayırtıyor, paketlendiriliyor. Para gönderilecek ki kargoya verelim. Arkadaşta ses soluk yok. Yallah gidiyor. Ki bir arkadaş yeni yaptı hatta. İzliyorsa selamlar olsun. İnsan en azından yazar, abi almıyorum veya alamıyorum diye bir şey belirtir. Yani yem paketledik, orada duruyor. De ki alamıyorum abicim. Sıkıntı yok. Zorla değil. Zaten sen bana yazıyorsun almak istediğin için. Ben sana zorla al bu yemi demiyorum. Veya balık ayırtanlar. Bazen balık soruyorlar. Atıyorum işte kriza gold. Diyorum ki 1-2 haftaya çıkar. Kuluçka'da. Şu anda zaten Kuluçka'da var. Manisa'dan bir kardeşimiz istedi. 15 adet pazartesi günü ücretini gönderecek. Çıkan yavrulardan 15 adet Manisa'ya ayırıp göndereceğiz. Ücret göndermeden herhangi bir şekilde balık ayrımı olmuyor. Geçen bir arkadaşla problem yaşadık. Bunu da belirteyim. Çünkü ücretini göndermeden o kadar çok kişi soruyor ki abi alacağım, şu gün alacağım, tamam ben aldım. Burada çayımı kahvemi içen, merhaba diyen, yanıma gelen insanlar bile şu balığı aldım diyor. Tamam, ücret almıyorsun samimiyetine güvenip ondan sonra balık satacaksın. Ses soluk yok. Ücretini göndermediğiniz her balık benimdir arkadaşlar. Niye sattım diye benim malımı lütfen bana hesabını sormayın. Rica ediyorum. Sonra abi ben alacaktım, senden haber bekliyordum diye muhabbet oluyor. Ücret gönderildiği takdirde bu ayrımlar oluyor. Çünkü o kadar çok yazan var ki adam 100 liralık yemi bile paketlendirdi, orada bekliyor. Bunları söylemek istiyorum çünkü bilin, genelde herkes beni YouTube'dan tanıdığı, bildiği için videonun başında alakasız olsa bile bu uyarıyı yapmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar, almayacağınız etmeyeceğiniz balığa da yalandan bizim vaktimizi çalmayın. Biz de bir insanız sonuçta. Yani saatlerce yazdırıp yazdırıp hadi para gönderin biz de balığı gönderelim kısmına geldiğimizde sesiniz soluğunuz kesilmesin. Olabilir, aksilik olabilir, kötü bir şey gelebilir insanın başına, ayrı bir durum ama en azından bunu da söyleyin yani. Hani ben seni kandırdım, küstüm, oynamıyorum muhabbetine dönüyor. Balığı göndereceğiz, adam çıt yok. Yemi göndereceğiz, adamda çıt yok. Ne yazayım ben ona yani? Niye almadın diyecek bir huy da yok bende.
Allah layığına ise onu versin başına diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Şimdi bana soruyorsunuz yavru büyütme yemi. Şimdi arkadaşlar ben öyle bir yem bilmiyorum. Öyle bir yem kullanmıyorum. Yani hızlı yavru büyütür, bu yem çok süperdir gibi bir marka, bir yem kullandığım yoktur. Onu söyleyeyim. Almadım da. Trop bakıyorum biliyorsunuz. Tropeuslar için ben genelde bu yavrularıma sadece tablet veriyorum. Tablet veriyorum ama mavi prenses, sarı prenses, lepistes mesela burada var. Hatta bekleyiniz, beraber atalım artemiyasını. Yani etçil ağırlıklı, proteinsel ağırlıklı bakılan balıklar. İşte nedir? Frontoza yavrusu. Nedir? İşte dediğim gibi Lepistes, Molly bilmem ne grubu. Şöyle bol kepçe, biraz da benden olsun. Artemia'ya da soran oluyor. Bu bildiğim kadarıyla yerli milli bir marka. Adı soyadı şusu busu. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Ortalama ben bunu 2 gün bekletiyorum arkadaşlar. Yani bugün koydum. Yarın sabah değil öbür gün sabah. Yani 48 saate tekabül ediyor. 48 saatte ortam ısım kaçmış? 26, 25,5 derece şu anda. Bunu dolaba koyalım. Dolapta saklıyorum. Ortalama 25,5 derecede 2 gün sonra gayet de güzel çıkıyor. Acele etmiyorum. Hani ben her gün belki sıcak biraz 27-28 yapsak, sıcak bir suyun içinde bunu koysak belki daha iyi çıkar ama benim çok da acelem yok. Bir tek lepisteslere verdiğim için bir de şu vatozlara falan atıyorum arada. Dipten yesinler diye. Dediğim gibi özel büyütme bir yemi yok arkadaşlar. Yavru nasıl büyür? Benden balık alan veya soranlara da söylüyorum hep. Ben yavruları genellikle tabletle besliyorum. Tablet yem güzel oluyor. Ağız yapısını da tropta biraz olsun fazla uzatmıyor dudaklarını. Daha sonra balık büyüdükçe işte akşamları falan da Süper Forte, ne bileyim GBA, bu yaprak yemleri, pul yemleri ufalayıp veriyorum. Akvaryumunuz, akvaryum boyutu uzun olursa, balık sayınız aşırı fazla olmazsa, çok balık yükü olmazsa, suda nitrat, amonyak bilmem ne gibi şeyler çok aşırı olmazsa balığınızı zaten istediğiniz zamanda istediğiniz boya getirirsiniz arkadaşlar. Yani öyle özel bir teknik falan kullanmaya çok gerek yok. Biraz akıntı balığı boylanmasında faydalıdır. Hem balık yüzer, boyu uzanır, hem yediklerini hazmeder, yağ yapmaz. Anlatabildim mi? Biçimi güzel olur hayvanın. Onun haricinde Açık konuşacağım. Bana soruyorlar abi şu özel yem varmış, yavru büyütme yemi falan. Valla ben pek inanmıyorum ya, bu benim şahsi görüşüm. Hiç kimseyle de bir şeyim yok, almadım etmedim de bilmiyorum. Hani varsa öyle bir yem, bunları bir ayda 3-4 santime getirebilecek bir yem, bana da söyleyin, ben de alırım, ben de kullanırım. Yani var da öyle bir şey de niye kimse kullanmadı, o zaman ben de biraz şaşırıyorum. Ama dediğim gibi özellikle proteinsel balıklarda Artemia güzel. Artemia kullanın. Bunlardan Tropheus'a verenler de var. Tropheus balıklarına veren de var. Ben fazla vermiyorum. Çünkü ne zaman versem yavru balıklarda ölüm yaşadım. Artık hazmedemiyorlar mı? Veya Artemia tam çıkmıyor, onu yiyorlar, tıkanıklık mı yapıyor, orasını tam çözemedim. Ama daha doğrusu Lepistes, Frontosa, Sarı Prenses, işte Yunus, bu gibi balıkların yavrularına falan bence Artemia alın, hatta 2 tane set alın. Her sabah verin abi. Yesin hayvan. Artemia işte şey veriyorlar, su piresi. Ya ben onu su piresi falan kültür lazım bilmem ne yapamıyorum ama satanlar da var. Balığınız hızlı boylansın istiyorsanız güzel yemlerle besleyin. Kaliteli yemlerle besleyin. Artemia'dır, işte Tropikal'in yemleridir, Tetra'nın yemleridir. Her balığa göre tabii değişiklik gösterir bu yemler. Genel itibariyle balık için toz haline getirilmiş yemler var markaların. Ha almıyorum derseniz de büyüklerin yemini ufak bir şeyle ezerek toz haline getirerek verebilirsiniz. Bence çok içerik zaten değişmiyor. Yani büyüğünü ufaltmışlar. Olmuş sana yavru yemi. Ha, ben uğraşmayayım diyorsanız toz halindeki yemlerden alın. Vardı çünkü benim sarı prenseslere falan veriyordum. Tetra'nın falan. Böyle küçük küçük kaplarda yavrulara verebiliyordum toz halinde ama ben troplarda tablet aldığım için artık o yemleri unuttum. Bir tane tableti ikiye kırıyorum, akvaryuma atıyorum. Balık zaten zaman içerisinde o tableti gayet güzel bir şekilde tüketiyor arkadaşlar. Onun haricinde de dediğim gibi mesela bu tanklarım benim 50'ye 50'dir. Yavru tanklarım. Bizde şimdi boylandırmaya fazla balık kalmıyor. Çünkü Allah'a şükürler olsun, dostlarımız sağ olsun geliyor alıyorlar. Ama siz belirli bir boya getirdikten sonra hemen büyük akvaryuma atmayın küçük balığı. Yani büyük akvaryumda yem bulamazsa bilmem ne olursa sıkıntı olur. Küçük bir yavrulukta eğer büyük akvaryumunuz varsa küçük bir yavrulukta bakın belirli bir boya gelsin hayvan. En az şöyle 2-3 santim gibi gelsin, kesisi bitsin. Yem attığınız zaman yeme tepki versin, yemi bulabilsin. Büyük akvaryumda hele ki başka büyük balıklar da varsa küçük hayvanlar, küçük balıklar fazla yem bulamazsa sıkıntı olur, yanık kalabilir, ölebilir. O yüzden ilk başta ne olursa olsun Balığınızı eğer ki böyle bir kendiniz doğuruyorsanız, yani kendiniz akvaryumunuza doğurtturuyorsanız küçük yerde bakın arkadaşlar. Direkt büyük akvaryuma, büyük hacimli yerlere 1 metreye, 1,5 metreye salmayın. Hayvan bir yemi tanısın, yemi yemeyi bilsin. Bu sindirim sistemi vesairesi çalışsın. Onun haricinde gördüğünüz gibi işte kuluçkalar dolu. Red Rainbow, ilangi, duboisi maswa, albino chipimbi, burası ikola, şurası kriza gold, şurada 4 şey daha var, kriza gold. Benim sistemim buradaki kuluçkaları çıkarttığım zaman, bakın şuradan göstereyim, kendime yavruluk yaptım. Yavruluğa da hiç öyle para vermeyin. Büyük ihtimal kamera alıyordur. Şu kap 5 lira mı ne? Gördüğünüz gibi şuradan ispiralle kestim. Siz falçatayla kesin ama elinizi kesmeyin. İspiralle kestim. İçerisine şuradan file yaptım arkadaşlar. İnce file. Yanlarına da 2 tane sünger geçirdim. Strafor yaptım. Bu hiçbir şekilde suda batmaz, yan dönmez. Bağlamanıza işte ne bileyim şöyle asmanıza falan gerek yok. Salın. Küçük enişteye salıverin gitsin. <laughs> Aynı o hesap. Bunun içerisinde yavru bakabilirsiniz. Çünkü hani BioLife falan var yavruluk veya öbür yavrulukların fiyatları 40-50 lira falan. Biraz yani pahalılaştı. 5 liraya, hadi bilemedin 10 liraya şöyle 5 tane yavruluk yaparsın 50 liradan kendine. İstediğin gibi de kullanırsın. Çok rahat. Buradan suya batıyor. Arada bir bunu şöyle çıkarıp şöyle yukarı doğru çıkarıp tekrar batırdığınız zaman içerisindeki suda bir değişim yapmış olur yavrular için. Gayet güzel bir şekilde de kullanabilirsiniz. Ben burada kuluçkadan çıkan yavrularımı o kaplara koyuyorum. Keseleri bitmeye yakın. Hayvan orada bir yüzmeye alışıyor. Serbest yüzüşe geçiyor. Daha sonra ufak ufak tablet atarak orada ona bir alıştırıyorum yem yemi. İyice zaman geçtikten sonra bakın şurada yaptım mesela. İyice zaman geçtikten sonra ah bir kameraman olacak ki. Kameraman yok arkadaşlar işte. İyice zaman geçtikten sonra yavruluktan direkt diğerlerinin yanına döküyorum zaten. Orada kör topal birbirine karışıyor. Hepsi büyüyor. Sıkıntı olmuyor. Toparlayacak olursak kardeşlerim. Yavru büyütme yemi ben bilmiyorum. Bunu sormazsınız artık. Çünkü bilmiyorum. Öyle bir yem yok. Yavru hızlı büyütme, çabuk boylandırma bilmem ne. Akvaryumunuz büyük olursa, yeterli seviyede, çok aşırı değil. Bir akıntı olursa, balık çünkü zorlanır, yüzer. Bir akıntı olursa, dediğim gibi proteinsel ağırlıklı balıklara bakıyorsanız işte canlı yem, artemia falan gibi, su presi gibi yemlerle günlük beslerseniz hem renk açısından hem form açısından güzeldir. Yani bu artemia gerçekten işe yarıyor. Bunu söyleyebilirim.
Böyle bu şekilde besler. Düzenli de su değişimi. Başka unuttuğum bir şey kalmasın. Yani nitrat, amonyak fazla birikirse hayvanın yem yemesini bile etkiler, renk açmasını, büyümesini etkiler. Temiz su, düzenli oturmuş bakteri kültürlü su, akvaryum her işi çözecektir. Yani kimse beklemesin bu yeni doğmuş balığın 2 ayda 6-7 santim, 4-5 santim olmasını. Balık tabiatı gereği nasıl büyümesi gerekiyorsa bence o kadar sürede büyüyecektir. Siz ne yaparsanız yapın. Yani ne kadar zorlarsanız zorlayın. Bu hayvana bir ayda 2 ayda 3 santim, 4 santim, 5 santim bence yapamazsınız. Zor. Çok da zorlamaya gerek yok zaten. Hızlı büyütüp ne yapacaksınız? <laughs> Yani hızlı büyütüp ne yapacaksınız? Hayvanı niye zorluyorsunuz ki? Bırakın ya. Güzel güzel dengeli besleyin. Temiz su, güzel büyük bir akvaryum. O hayvan zaten büyümem demeyecektir yani. O yüzden çok acele etmeyin. Özellikle genç kardeşlerim. Büyük ihtimal sarı prenses falan bakan, böyle ilk yavrularını alan kardeşlerim özellikle soruyor. Abi işte yem ne alalım? Yavru büyütme yemi, hızlı büyütme yemi varmış, bilmem neymiş. Bende yok. Ben bilmiyorum, ben kullanmıyorum. Troplarda dediğim gibi Artemia kullanmıyorum. Kullananlar var, deneyebilirsiniz. Hayvana alıştırırsanız büyük ihtimal zaman içerisinde onun bağışıklık sistemi de alışacaktır Artemia falan diye tahmin ediyorum. Ama tablet verin. Bakın tropa tablet verin. Unutmayın gençler. Herkese söylüyorum, buradan söyleyeyim yine. Tablet dudağın uzamasını engeller. F0 gibi güzel böyle kafa yapısını oluşturur. Onu verebilirsiniz. Onun haricinde de çok bir şey yok. Düzenli su değişimi, güzel bir akvaryum. Ondan sonra geri kalan da keyfinizi çıkartmak. Yani gördüğünüz gibi Allah'a şükürler olsun. Her tarafta bir kuluçkamız var. Dönüyor. Gelenler gidiyor. Özellikle dediğim gibi bir şey alacağınız zaman ücret vermeden ben ayırmıyorum kardeşim. Çok başımız yandı. Kimse kusura bakmasın. Adam alacağım diyor. Buradan alacağım diyor. Tamam diyorsun. Satmıyorsun birine. Soran oluyor. Satmıyorsun, satmıyorsun. Kardeş diyorsun tamam balıklar hazır. Parayı gönder. Kardeşte ses yok. Olur mu yani? O olmaz ki. Bana değil kimseye yapmayın bunu. Veyahut da abi ben bu balığı alacağım. Tamam. Kaç lira? 500 lira. Ver parasını al. Gönder ücretini ayırayım. Ben sana zamanı geldi mi göndereyim. Yok para gönderme. Yarın 10 gün sonra sor abi ne yaptın? Sattım ben balığı kardeşim, adam geldi aldı, ne yapayım? Ben alacaktım, verecektim, gönderseydim etseydim. Ya böyle bir şey yok. Göndereceksin, alacaksın. Benim ticaretim böyle. Herkesin böyle daha doğrusu. Of of vallahi böyle arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu YouTube'da ben gün geçtikçe daha bir samimi hissediyorum yani kendimi size. Rahat konuşabiliyorum. O yüzden varsa bir kusurum affola ama ya olanı söylemek lazım ki bilin yani. Özellikle il dışında balık almak isteyen arkadaşlarım. Dün sağ olsun büyük ihtimal izliyorsa Manisa'dan bir arkadaşımız aradı. Krizagold sormuştu.
2 haftaya hazır olur dedim. 2 hafta sonra işte tekrar yazdı. Balıklar hazır oldu mu diye. Vallahi dedim hazır oldu. Olduğu gibi de gitti zaten dedim. Yani satıldı. Var mı dedi. Dedim şu anda mesela burada var kuluçkada. Yaklaşık olarak bir 30 taneye yakın şu anda 25-30 tane yakın daha balık çıkıyor. Bir haftaya falan şeyleri biter. Keseleri falan biter. Bir hafta 10 günde öyle birazcık boy arttırırız, yemleriz. Dedim bir iki hafta sonra hazır olur. İstiyorsan gönderirim. Adam hiç şey yapmadı. Pazartesi parasını gönderecek. Gönderdiği an buradan 15 krize golda ayıracağız. Göndereceğiz adama. Ama dediğim gibi adam 100 liralık yemi de paketler dedi. Ayıp ettin yani kardeşim. Kimsen? Bir de takipçinim abi, seni takip ediyorum. Ya bir şey olduysa da en azından yaz de ki abi ben alamıyorum. Zorla değil. Küfür edecek değiliz. Kimsenin boğazına sarılacak değiliz. Ama sen buradan kaldırıyorsun beni. Yemi paketlettiriyorsun. Adresini yazdırıyorsun. Etiketlettiriyorsun. Yani bilmiyorum, olursa siz söyleyin abi, olur çok iyi yapıyorlar diyorsanız söyleyin ama benim içimde kalmıştı. Buradan söyledim, oh rahatladım. Yapmayın yani böyle. Yani burada kimse kimseyi, ben buraya kimseyi zorla davet etmiyorum. Kimseye zorla bir şey al demiyorum. Her gelen başımızın tacıdır. Gelip çay içip çorba içip onu sorup bunu sorup giden arkadaşlarımız da var. Ne diyoruz, gelme mi diyoruz? Yok. Ya illa bir şey alıp da bir şey sormak değil. Ama bazen yoğunluk oluyor, bilmem ne oluyor. Cevap veremiyorum mesajlara. Okuyorum, cevap veremiyorum. İşim oluyor. Adam yazıyor ama abi niye cevap vermiyor? Ya veremediysek Google diye bir şey var. Ayakla Google değiliz sonuçta. Veremediysek bir şey olmuştur yani. Bu kadar üstelemeyin arkadaşlar. Sakin olun yani. Sakin gelin. O yüzden herkese yetişmeye çalışıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Özellikle başkasının balığını da bana sormayın. Yani adam Ahmet'ten balık almış. İki gün geçmiş. Abi bunlar hasta olmuş. Niye oldu? Neden oldu? Bana soruyor. Abi aldığın adama sor. Yani ben bu adamın balığına şimdi yorum yapsam adama desen ki Sefa abi böyle böyle dedi. Adam gelse beni her türlü şeyi söylese haklı. Bu iş yani yorum yapıp yapmama değil. Benden balık almadın diye o değil. Muhabbet çok farklı yerlere gidiyor. Yani aldığın adama sor ki adam sana desin ki kardeşim böyle böyle. Şöyle yap böyle yap. Şu ilacı kullan, bu ilacı kullan. Ben şimdi adamın balığına laf söylesem, kötü desem, hasta balık desem, gidip diyeceksin ki abi sen bana hasta balığı satmışsın. Kim dedi? Sefa abi dedi. Açacak adam diyecek ki sen benim balığıma nasıl hasta dersin? Dertsiz başıma niye dert alayım? O yüzden sormayın yani başkasının balığını, başkasının malını, kendi balığınızı bile şu fiyat eder mi? Bu fiyat olur mu? Şunları alacağım alayım mı? Şununla takasa gireceğim gireyim mi? Biliyorsunuz o konulara karışmıyorum. Yorum yapmıyorum. Cevapsız bırakıyorum soruları. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bazı şeyleri açıklamak zorundayım. Video aramızdaki tek iletişim kaynağı olduğu için mecburen ara ara böyle şeyler söylüyorum. Hakkınızı helal edin. Yavru boylandırma yemi ben kullanmıyorum. Özel bir yem kullanmıyorum. Bilmiyorum da.
Düzenli su değişimi, güzel bir ölçüde tank, uzun, geniş, 150 santim mesela. Güzel bir tank balıklarınızı çok rahat bir şekilde boylandırır. Yeter ki o tanka alışsın. Yemlemeyi de düzgün yaptınız mı o hayvan çabucak büyür zaten. Sizin büyülemenizi beklemez yani. Zaten büyür o kendisi. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Şöyle gelelim yavaş yavaş videomuzu da sonlandıralım. Şu görüntüyle beraber ben de bir bakayım görüntüye. Konuşurken bile terliyorum. Ya şuraya bak, örümcek ağı gibi her tarafta hortumlar var. Vallahi billahi. 19 dakika olmuş ya maşallah, iyi konuşmuşuz. Çenemiz düşmüş gene. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda yine görüşürüz. İyi günler kardeşler.